O memnuniyetini Üstad Hazretleri'ne ifade etmiş. Üstad Hazretleri ona karşı uhuvvetini artıyor, gittikçe artmaya başlıyor. Daha kuvvetlenmeye başlıyor. Bu da demek ki önemli bir kaide. Demek ki şahs manevi, şahs manevi mümessilin güçlenmesi, talebemizin demek uhuvvetinin hararetli olması, ileri olması demek bunlar önemliymiş. Onların memnuniyeti bir derece Üstad'ın demek memnuniyetini ifade ediyor. Demek tam onunla ittihat ve teşviki mesai ediyorsun. Memnun sargısı bu var. Onunla ittihat ediyorsun, teşviki mesai ediyorsun. Elinden geldiği kadar onunla münasebeti kuvvetleştir. Bir şahıs ama demek herhangi bir şahıs değil, değil mi? Üstad orada yani cemaatin temsilcisi, bir şahs manevi mümessili. Yani onunla ittihat etmek, teşviki mesai etmek, onunla demek münasebeti kuvvetleştirmek çok önemliymiş. Bizim için de şimdi de aynısı geçerli. Hem her bir has talebenin mühim bir vazifesi bir çocuğa Kur'an öğretmek olduğundan sen bu vazifeyi yapmaya başladın. Sen birinci talebelerden olduğundan inşallah senin çocuğun da birincilerden olacaktır. Madem çocuk benim de evladı maneviyemdir, ona verdiğin ders yarısı senin namına ise yarısı da benim hesabıma olmalıdır. Senin rüyan ise çok mübarektir. Tabiri pek zahirdir. Evet, şimdi rüyaya bakalım. Rüyada e, acaba Üstad'la hararet-i uhuvvetinin ileri gitmemesindeki sebep neydi? Arıza neydi? Onu işaret ediyor. Onu çıkartmaya çalışalım. Senin rüyan ise çok mübarektir. Tabiri pek zahirdir. Isparta bir camidir. Bir de rüya tabirini de öğrenmiş oluyor Risale-i Nur'da. Demek Isparta bir camidir. Üstad Hazretleri Alem İslam'ı da camiye benzetiyor değil mi? Demek bir şehir demek camiye benziyormuş. Bazen bir memleket, bazen de demek Alem İslam'da cami olarak görmek mümkünmüş. Ee, hukuk kucak bahsinde değil mi? Alem İslam ne yapmış? Cami teşbih etmiş. Üstad Hazretleri teşbihi bir hakikati da demek bakıyor. Ee, Alem misalindeki bir hakikatin demek ki görüntüsüymüş. Rüyada böyle gözüküyor. Üstad Hazretleri temsilini bu hakikatin alem misaldeki temsil görüntüsünden alıyor. Tabiri pek zahirdir. Isparta bir camidir. Hüsrev, Rehbet, Lütfü, Rüştü gibi zatların samimi mütesanif heyetinin şahs manevisi suretinde gösterilmiş. Risalelerle verdiğiniz ders ise vaaz-ı nasihat suretinde gösterilmiş.
Evet, camide üstadı görmüş. Üstad neyin temsilcisiydi? Bir şahs-ı maninin, o cemaatin temsilcisiydi. O zaman Bediüzzaman'ı görmek demek, Hüsrev, Refet, Lütfü, Rüştü gibi zatların mütesani cemaati görmek demekmiş. Risalelerle verdiğiniz ders de vaaz-ı nasihat suretinde gösterilmiş. Şimdi arıza işaret var. Sen namazı kılmadığınızdan geç kalıp, rüyasında böyle görüyor. Camiye geliyor. Namazı kılmamış, geç kalmış. Böyle bir şey görüyor rüyasında. Sen namazı kılmadığınızdan geç kalıp acele ederek derse yetişmek tabiri, bunun tabiri nedir? Sözlerin neşri haricinde bazı vezaif-i diniye hem bir parça tembellik ve birincilik hakkın olan birinci derste ikinci derecede kaldığınıza işaret edip seni ikaz ediyor. Belki arıza vardı. Refet abinin üstadla hararet-i uhuvvetinin olmasına mani oluyordu. Acaba o arıza neydi? Rüyasında demek ikaz edilmiş, bu bir ikaz varmış. Rüyasında görmediği, gördüğü namazı kılamamış demek ki. Geç kalmış, derse yetişememiş demek. Acele ediyor derse yetişmek için. Böyle bir şey görmüş. Evet, Risale-i Nur'un vazifesi çalışıyor Refet abi. Ama belki yaptığı diğer şeyler yine dini bile olsa sözlerin neşri haricinde bazı vezaif-i diniye. Yine dini vazifeler yapıyor. Malayani belki haram şeyler yapmıyor. Hevai heves şeylerle meşgul olmuyor. Yine dini vazifeler ama e, sözlerin neşrine ne yapıyormuş? O dini vazifeler mani oluyormuş. O zaman böyle dini vazifelerle bile meşgul olması birinci sebebi. İkinci sebebi de bir parça tembellik. Aslında Refet abi demek şahs manevinin birinci e, temsil olması lazım yani birisiyken ikinci derecede kalması ne yapmış? Sebebiyet vermiş. Rüyayla da ikaz ediliyormuş. E, o zaman kendimize de tatbik edebiliriz. Demek ki biz adam sözlerin halindeki dini vazifeler bile onu demek ki geri bırakıyorsa, birinci hakkı olan şeyde ikinci derecede bırakıyorsa, e, bizim belki bir de sözlerin neşri halindeki yaptığımız şeyler dini vazifeler bile değil. Tamamen dünya şeylerse, malayan şeylerse, hatta daha ilerisi günah haram olan şeylerse, o zaman elbette bizi ne yapar? İkinci derece değil, belki beşinci derece, on derecede olmaya sebebiyet verir.
Dini vazife Kur'an öğretmek değil değil mi? Orada bir her talebenin bir, bir tanesi bir, bir vazifesi de Kur'an öğretmektir diyor ya.
Ee,
O değil herhalde değil mi abi?
abi yukarıda onun üzerine değinmiş. Acaba ne olabilir?
Onun için de diyor ki Risale-i Nur'un bir vazifesi mi dedi?
Bir vazifesi.
Yani her bir hastanın mühim bir vazifesi diye söyledi.
Şakirt mi?
Ee, bir çocuğa Kur'an öğretmek diye söylüyor.
Yani Kur'an mı öğretiyor acaba? İnsanı bırakıp
Ee, belki olabilir. Yani yukarıdaki cümleye bir münasebet olabilir. Yani Kur'an'ı öğretmek öyle kötü bir şey değil ama Risale-i Nur'un e, neşrine mani oluyorsa, mani olacak tarzda o kadar bir şey meşgul oluyorsa yine dini vazife yapıyor. Ama Kur'an'ı demek lafzını öğretmek var. Diğer tarafta manasını, hakikatini demek ki öğretilmesi, neşredilmesi var. Ee, diğeri demek esas oluyorsa, Risale-i Nur'un neşri vazifesinin yerine geçiyorsa, onu ikinci derece bırakıyorsa demek o dahi ikaz edecek noktaymış.
her zaman birinci Kur'an'ın olması falan diyor. Risale'nin sonradan gelmesi.
Ee, Kastamonu arkasında değil mi abi? Orayı nasıl anlamak lazım acaba? O mektubu. Ee, <clears throat> istersen o cümlelere de bir bakalım.
O da fakat da
Şimdi Hafız Ali abi kendisi üstada soru soruyor. Acaba Risale-i Nur'da yazsam mı yoksa hafız mı yetiştireyim? Kendisi hafız. Risale-i Nur'dan önce de hafız yetiştiriyormuş. Risale-i Nur tanıdıktan sonra kendisi Risale-i Nur'lar yazıyor. Yetiştirdiği hafızlar bir Risale-i Nur yazmasını istiyor ama ikisi beraber olmuyor. Acaba hangisini esas alsam diye Üstad Hazretleri'ne soru soruyor Kastamonu arkasında. Şimdi Üstad Hazretleri orada cevap veriyor. Şimdi biz okusak ilk Kur'an'ın hıfzı gibi anlaşılıyor. Ama Hafız abi nasıl anladıysa Risale-i Nur yazmayı esas almış, hafız yetiştirici bırakmış. Hafız abinin sonraki tatbikatı hiç hafız yetiştirmemiş. Hep Risale-i Nur'un yazması noktasında, neşri noktasına çalışmış.
Mütefekkirane Kur'an okumak.
Nasıl?
Mütefekkirane Kur'an okumak.
Tamam. Evet. Yani oradaki o zaman cümleleri böyle dikkat edip bir bakmak lazım geliyor. yetmiş kaçtı?
yetmiş küsur ya.
Selçuk abi. Evet, yetmiş üçmüş. Şimdi ben o cümleleri bir okuyayım isterseniz abi. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizlerin ümidinin pek fevkinde gayret ve faaliyetiniz beni ayrı hayatıma kadar mesrur ve müteşekkir edecek bir mahiyettedir. Bu defa mektubunuzda hıfzı Kur'an'a çalışmak ve Risale-i Nur'u yazmak bu zamanda hangisi takdim edilse daha iyidir. Kur'an demek ezberlemek, hıfz etmek, bir tarafı buna çalışmak, diğer tarafı da bir de Risale-i Nur'u yazmak. Bu zamanda hangisi takdim edilse, daha önceliği alınsa daha iyidir diye sualinizin cevabı bediidir, açıktır. Çünkü bu kainatta ve her asırda en büyük makam Kur'an'ındır.
Ve her hatimde ondan ta binler sevap bulunan Kur'an'ın hıfzı ve kıraatı her hizmeti mukaddem, her hizmetin önceliğinde ve müreffehtır, tercih edilir. Fakat Risale-i Nur dahi o Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakki, hakaik imaniyetinin bürhanları ve hüccetleri olduğundan ve Kur'an'ın hıfz ve kıraatına, Kur'an'ı ezberlemeye, okumaya vasıta ve vesile ve hakaikini tefsir ve izah olduğu cihetle Kur'an hıfzıyla beraber ona çalışmak elzemdir. Şimdi <clears throat> verilen cevap böyle. Şimdi Kur'an'ı okumak deyince e, biz böyle Kur'an okumayı daha çok lafzını okumak e, diye anlıyoruz. Tabii Kur'an okumak, Kur'an'ın lafzıyla manasını okumak. Yani lafızla mana birbirine ayrılmaz. Ama bizim alemimizde ne yapmış? Ayrılmış. Maalesef yani biz lafzını okuduğun zaman manasını anlayamadığın için Kur'an'ı demek ki okumak deyince Kur'an lafzını e, esas almışız. Tefsir okumak deyince de manasını, hakikatlerini e, öğrenmeye çalışıyoruz. Ama esas itibariyle Kur'an okumak deyince Kur'an nedir? Lafzıyla beraber manasını okumaktır. Kur'an okumakta lafız ve mana birbirine tefrik olmaz. Ama tefrik edilmek lazım gelirse, öyle bir şey düşünelim. Acaba lafız mı, mana mı, hakaik mi? Şimdi e, on ikinci sırada baktığımızda e, Kur'an'la ifade edilen mana kainatla ifade edilmiş. Kainatın demek ki e, suretinin kıymeti, manasının kıymetinin ve kutsiyetinden dolayı bir kıymet kazanıyor değil mi? Zaten e, suretin bir kıymeti varsa onun kutsiyeti, kıymeti mananın kıymetinin sirayetinden geliyor. O manaya hizmet etmesinden dolayı oluyor. Kur'an'ın da demek ki asıl şeyi nedir? Manasıdır, hakikatidir. Lafzı da o manayı hakikate hizmet etmekten dolayı, onun kutsiyetinden dolayı lafzın neyi vardır? Kıymet vardır, kutsiyet vardır. O da e, Kur'an okumak değil, hepsini beraber düşünmek, her zaman beraber düşünmek lazım. Ama ayırmak lazım gelirse de manevi hakaik nedir? Her zaman için esastır. Ee, şeyin de e, Kur'an okumak en mühim vazifedir, en büyük vazifedir, her hizmeti mukaddemdir deyince, yani biz böyle Kur'an'ın lafzını okumak olarak değil, onları o ifadeleri ne olarak anlamak lazım? Kur'an'ın manası beraber okumak, Kur'an'ın lafzını hakikatiyle beraber okumak her hizmeti mukaddemdir, müreffehtır diye anlamak lazım diyor. Yani ikisini beraber olarak düşünmek lazım diyor. Hazretleri başka yerde bire on saat verdiği gibi ifadeler hep man şey cihetiyle, Kur'an'ın hakikatiyle, manası beraber okumak cihetiyle. E, ama lafzının kutsiyeti yok mu? Değiştirelim mi o zaman hiç kutsiyeti yok mu? Elbette var. Kutsiyeti nereden gidiyor? Manası hakikaten olarak hizmetten gidiyor.
Lafız manaya bakar deniyor.
Evet.
Ve lafızlar okunurken manayı düşünmek belagat mezhebinde vacipmiş.
O yüzden namazın huzuru için, huşusu için o lafzın hizmeti manayı beraber düşünmek lazım diyor. Ee, o zaman şu olabilir mi yani acaba yukarıdaki ifade tabii sarih söylememiş. Bu da demek yanlış olur. E, Kur'an öğretilmeyecek mi? Elbette öğretilecek. Ama demek ki şey olmayacak. E, şuradaki ifade düşünürsek sözlerin neşrine mani olmayacak. En birinci gaye demek her zaman hakaik imaniyenin öğrenilmesi, e, yaşanması, neşredilmesi olacak.
Buradaki abinin manevi mertebesine engel şey mi oluyor abi? Kur'an'ın lafzına daha ziyade ehemmiyet vermesi, manası ikinci plana atması mı?
Biz de buradaki ifadeyi esas alsak Ahmet abi, sözlerin neşir halindeki bazı dini vazifeler.
Öyle mi anlayacağız?
Üstad şudur budur demiyor. Biz yani böyle biraz daha müşahhasa gitmesi, yanlış anlaşmalara da sebebiyet verir. Yani her zaman için sözlerin neşri sözleri en birinci vazife olarak almış.
yirmi dokuzuncu mektubun başında mı geçiyor? Kardeşim bu sene Risaleleri yazanlar çoğalmış diyor.
Evet.
İkinci tahsis bana geliyor. Ee, gün boyunca onunla meşgul oluyorum. Çok mühim vazifelerimde geri kalıyor ama bunu daha ehemmiyetli görüyorum diyor herhalde.
Evet, orada geçiyor.
Böyle bir ifade geçiyor. Var yani.
Yani Üstad Hazretleri'nin geri kalan mühim vazife nedir? Üstad dünya bir şey yok, imanda bir şey yok ki. Onun e, çok geri kalan vazifeler nedir? Ya bazı ücretlerini okuyamıyor veya bazı nafile ibadetlerini yapamıyor değil mi? Ondan sonra ama bunu ne yapıyor? Daha ehemmiyetli görüyor.
İhlas Risalesi'nde de Sofu Meşref kardeşler diyor değil mi yani?
Evet.
Risale-i Nur'u yazma noktasında Ramazan aylarında, üç aylarda daha değişik şeyleri yapınca Risale-i Nur yazısı geride kalıyor.
Evet.
Üstad uyarıyor herhalde orada değil mi?
Evet. Diğer dini vazifeler esas alınca değil mi abi? Onlara o tabiri kullanmış. O zaman demek burada Refet abi ikaz noktası nedir? İki noktadan ikaz ediliyor. Birincisi sözlerin haricinde yine dini vazifelere meşgul olduğu halde demek ki sözleri neşrini iki derece bırakan bir vazife yaparsa, dini vazife meşgul olursa bu demek ikaz edilen bir noktaymış. İkincisi bir parça tembellik noktasını ikaz ediliyor. Yani bizim için de düşünebiliriz. Demek ki kendimize bakacağız. Bazı dini vazifeler elbette herkes ne yapabiliyor? İslam'ın neşri haricinde başka şeylerde meşgul oluyor. Olduğu şeyler var. Ama kendimizi kontrol etmemiz lazım diyor. Her zaman birinci derece esas olan şey nedir? Diğeri ikinci derece kalıyor mu? Onları kontrol edelim. Hele başka şeyler sözlerin yerine geçiyorsa o çok daha tehlikeli. Her neyse ben senden şimdi çok memnunum. Oradaki kardeşlerim de senden çok memnundurlar. Cenab-ı Hak bizi ve sizi Tarik-i Hak'ta hizmet-i Kur'aniye'de sebat ve metaneti versin. Amin. Kayınpederiniz Hacı İbrahim Efendi'ye çok selam ile Bedrettin'e ve hemşireme çok dua ediyorum. El-Baki vel-Baki kardeşiniz Said Nursi Selamlar.
Vaktimiz doldu herhalde. Şu cümleleri okuyayım da. Aziz Sıddık Müdakkik Gayret kardeşim ve mütefekkir ve hakikatli arkadaşım Refet Bey. Evvela mektubunuzda Risale-i Nur'un mizanlarını her okudukça daha ziyade istifade ettiğinizi yazıyorsunuz. Her okudukça daha ziyade istifade ettiğinizi yazıyorsunuz. Evet kardeşim, o risaleler Kur'an'dan alındığı için kut ve gıda hükmündedir. Her gün ihtiyaç gıdaya hissedildiği gibi her vakit bu gıda-i ruhaniye ihtiyaç hissedilir. Senin gibi ruhu inkişaf edip kalbi intiba giren zatlar okumaktan usanmaz. Kimler okumaktan usanmaz? Okumaktan usanmayanlar. Senin gibi ruhu inkişaf edip kalbi intiba giren zatlar. Kalbi demek uyanan zatlar okumaktan usanmaz. Mananın muhalifiyle düşünürsek demek ki ruhu inkişaf hali yoksa, demek ki intiba, kalpte bir intiba hali yoksa okumak ne yapıyor o zaman? Utanç veriyor. O zaman her bir inkişaf eden demek ki haliyle, her bir kazandığı makam mertebe itibariyle o hakaike tekrar bir ihtiyaç hissediyor. Okuduğu hakaik onu terakki ettiriyor. Ama e, o hakikatlere, o terakki etmiş makamda tekrar müteveccih olsa o makamda istifade ettiği yine oradan ne yapmıyor? Buluyor aynı yerde. Bu Kur'an-ı Risaleler, sair Risaleler gibi tefekkür nevinden, meyve nevinden değil ki utanç versin, belki tegaffidir. Saniyen, Gavs-ı Azam gibi memattan sonra, ölümünden sonra hayat-ı Hızri'ye yakın bir nevi hayata mazhar olan evliyalar vardır. Hızır Aleyhisselam hayatı nasıldı? Birinci mektupta var. Demek ki maddi hayatın levazımatından bir derece sıyrılmış bir hayat. Bu mekanda olduğu halde diğer mekanlarda olabiliyor, değil mi? Yemek içmekle kayıtlı değil. Bazen ne yapabiliyor? İstediği vakit yiyip içebiliyor. Böyle bir e, makam, e, hayat mertebesine mazhar olan, hayatına mazhar olan evliyalar varmış. Yani mekan onu kayıtlamıyor. Çok mekanda bulunabiliyor. Yeme içmede ihtiyaç duymayan evliyalar. Gavs'ın Husri ismi azamı ya hay olduğu sırrıyla sair ehli kuburdan fazla hayata mazhar olduğu gibi gayet meşhur Maruf-u Kerhi denilen bir kutb-ı azam ve Şeyh Hayatul Harani denilen bir kutb-ı azim Hazreti Gavs'tan sonra mematları hayatları gibidir. Beynel evliya meşhur olmuştur. Demek mematları hayatları gibidir. Hayattayken nasıl bir himmeti varsa ölümden sonra aynı himmeti nasıl devam ediyormuş. Sebebi neymiş?
Hay ismine mazhar olduğunda. Yani Gavs-ı Geylani Hazretlerini geçen hafta okunan şeyden yani Arş-ı Azam'ı temaşa eden tabirini kullanıyor. Yerdeyken Arş-ı Azam'ı temaşa ediyormuş. Burada İsm-i Azam'a biraz işaret de var.
Bir de İsrafil'in azametli heykelini görmesi.
Yani
O da hayla alakalı.
evet. İsrafil Aleyhisselam'da Cenab-ı Hakk'ın e, Hay ismiyle yaptığı tüm tasarrufata nezaret ediyor. Cebrail Aleyhisselam ilme nezaret ediyor. E, dolayısıyla şeyde İsrafil Aleyhisselam da neye nezaret ediyor? Hayata nezaret ediyor. Hayata yapılan tasarrufata. O zaman Arş-ı Azam diğer bir ünvanla üstası Arş-ı Azam'ı İsm-i Azam olarak söylüyor. on altı sözde Arş-ı Azam yani İsm-i Azam tabirini kullanmış. Demek Arş-ı Azam'ı temaşa etmesi, İsm-i Azam'a temaşa etmesi. Gavs-ı Geylani Hazretleri evliyaların içerisinde en büyük evliya olması demek o sıra bir işaret olabilir. Yani İsm-i Azam bir madde diye düşünebiliriz. O da ne yapıyor? Hay ismine aynelik yapıyor. O zaman Hay ismine yapınca da e, vefatından sonra demek ki aynı hayatta gibi fotoğraf diyor. E, Siket Gaybi'de e, Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri diyor değil mi? Nakşibendi tarikatını Bağdat'a getirdiği vakit dahi kabul görmedi. Çünkü e, Gavs-ı Geylani Hazretleri'nin tahtı arasında değil mi orası? Kendisi bak asrın müceddidi olduğu halde, çok büyük evliya olduğu halde getirdiği tarikat, yaptığı hizmet orada makbul olmuyor. Ne zaman ki diyor İmam Rabbani Hazretleri, Nakşibendi Hazretleri, Gavs-ı Geylani Hazretlerine gelip onlara icazet, iltimas etmesini isteyince o zaman o da kabul edince ne yapıyor? Onun tarikatı diyor. Bağdat'ta ne yapıldı? Kabul görmeye başladı. Bize de bir işaret var yani. Nerede hizmet ediyorsak oradaki evliyalara <laughs> Fatiha okumak lazım yani. Himmetlerini istemek lazım. Onların bir derece orada neler var? Tasarrufları, nezaretleri var. Allah rızası için El Fatiha.